Buradaki sunumda yapıldığı zaman sunum buradan aşağı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu örneği de vereyim bak şimdi. Burayı da su doldurak başka. Hadi bir sunum yapalım. Suyu doldurduk. Suyu doldurduktan sonra nereye gider? Yönü aşağı mezara.
Aşağı.
Görüyor musun?
Ya.
Böyle bir anlatıyorum size ki değerimi bilin bak arkadaşlarım. Anladın mı? Doğru değil mi?
Gerçekten.
Ya bu bilgileri bir yerde bulabilirler mi başkan? Doğru söylüyor. Parayla satın alabilirler mi bu bilgileri?
Yer bulamazlar. Bir yer yok. Buraya gel.
Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar insan figürleri yapılmış. Mükemmel bir işçilik. Buranın da videosu bir bölümde gelecek. Şimdi bu bölümde bir araştıralım. Ama figürleri görüyorsunuz arkadaşlar. Al bakalım başkan sopanı. Sopa da işe yaradı başkan.
Yaramam ya, bu gösterdim.
Şurayı zaten böyle göstermiştik bir öteki videomuzda değil mi başkan?
Ya yer bazı
Ama başkan bugün ne etüt çalışması yaptık ha, keşif değil mi?
yani abi yoksa bazen ulaşamıyoruz ki.
Evet. Bugün muntazam bir işçilik, şimdi vadideyiz değil mi başkan? Şu arka yüzden çıkalım başkan.
Buradan çıkalım bir de bakalım ya. Buralar hiç gelmedik buralar. Bilmiyoruz ne olduğunu.
Vallahi buralara, bu bölgeye yeni geliyoruz da. Bu bölgenin ne tür hayvan ve araştırmamızda bir ayı vardı, bir domuz vardı değil mi? Başak vardı başkan değil mi?
Başak var burada he.
Burası da oh, manyak bir yer başkan. Ya.
Gerçekten.
Ama işaret yok. Bu adi zamanla buralarda seller gelmiş başkan ya. He?
Çok gelmiş orada acayip.
Değil mi? Baharın geliyor burada ya da yağmurlarda mı?
Vallahi.
Gerçek şimdi de bahar ama hiç görmedik de başkan, buralarda daha izler var buralarda.
Daha abi tam yaz gelmedi ki.
Bu alttan mı gidelim, üstten mi gidelim bak?
Gel oradan git bana çıkamak.
Oradan çıkamayız ya.
Çıkalım. Vay ne güzel ya.
Ya işte bizde doğa hastalığı olduğu için hergin.
Gerçi başkan ses yok baksana. Tek temiz hava. Mis gibi ya.
Ya şuraya bak ya. Bunu var ya parayla satın alamaz ki ya.
Yani.
Hadi bana yazan adamlar var hala doğada geziyorsun diyor. Parayı bulmadın mı diyorsun da.
Ya.
Sen ekmek almaya gidemezsin onu diyen şahıs. He?
Yani.
Bakkala gitmeye üşenin sen. Sen böyle yerlere zaten hiç gelemem.
Abi biz sabah erkenden geliyoruz bir de buraya.
Gelemem.
Yatmayız ki biz.
Ben gelirim burada, ben kampımı kurarım, çadırımı şimdi. Değil mi?
Biz buraya gitmek buradan gayrı. 20 gün gitmek en az.
20 gün gitmem ben burada. Doğaya bak. Burada bak yaşamları bulduk işte başka.
Ha.
Aile mezarları.
Hayır.
Sunakları gördün mü?
Tamam.
Bak arkadaşlar şöyle sunağı göster başkan. Böyle sunaklar aile mezarlarını temsil eder. Buralarda aile mezarları var ama işçiliği o kadar zayıf başkan.
Şöyle mezar şurası.
<coughs> Öyleler mezar işletin belli.
Yavaş yavaş şöyle çıkalım değil mi başkan?
He, yukarı çıkıyor işte.
Burada bir kanal var gibi. Şurayı bakayım başkan.
He, iki tane bak.
He. Doğru. Şurada bir sunak var, kalan var. Buradan bir giriş var. Aile mezarları ya.
Hep aynı he.
Kasa bakıyorum da kasa. Bilerler bilir bizi ya. Biz bak başkan. Kare oyma. Oda. Şurası oda işte. Gel beni aç diyor burası bak. Ama oda açmıyoruz işte bak. Millet buraları başkan kimse bulamaz bak bunları.
Nerede bulacak ya?
Ya bak sana söyleyeyim mi? Bak kimsenin kafası çalışmaz.
Aa, aa.
Göster suna.
Evet.
Kanak yani kare oyma.
Evet.
Akıntı yönü bu yana aşağı akıyor.
Şöyleymiş bak.
Şuraya görüyor musun? Kuyu gibi oda.
Orada bak daha.
Karşıda sunağı da var bak.
Ha.
Bak.
Doğru.
Bak.
Tam arada.
Bak sunağı mihrabı gördünüz mü aşağıda arkadaşlar? Bak gördün mü? Burası bir kesme. Burası kare oyma. Bak kesmeyi görüyor musunuz bak. Şöyle kesme, burası oda. Ya burası şeytanın aklına gelmez.
Tam o da mıydı? Ne bileceğim abi ya.
<clears throat> İşaretleri takip ettiğimiz için bize o kadar basit geliyor. Kimilerine biz gösteriyor, siz diyor tarla tarla diyor kazar gibi buluyorsunuz diyor.
Biz şurayı görünce geldik buraya.
Kanalı gördüm işte.
He.
Dur. Kanalları görmüyor musun? Bak karşıdan kanalları gördüm.
Biz buraya görünce çıktık buraya.
Tabii.
Bak.
Yani buradan düşme ha sen. Dikkat et, senin botlar kayıyor. Bak burada da bir kanal var. Gel onu da göster. Başka. Dikkat et. Kanala bak. Ver şu sopayı.
He.
Bak gel yukarı. Kanal nereye? Aşağıya doğru in.
Aynı mezar usulü yanıyor.
Tak. Mezarın üstüne. Kare oyma nerede?
Orada.
Orada. Gördün mü? Bak buradan da bir kanal var yukarıdan.
Aynen. Aa.
Aşağı iniyor odanın içine. Bak şurası oda.
Hı hı.
İnsan yani bir araziye geldiğin zaman burasının insan eliyle yapıldığı belli. Görüyor musunuz?
Gerçekten ha.
Şu aşağıda da küçük bir sunak var. Bak tiken battı bugün, elim kanıyor hala başka. Bak ver. Gel şimdi. Sana şöyle çekil bak. Sana ne göstereceğim. Şimdi sopayı ver bana. Bak. Şimdi burası sunak ya.
Hı hı.
Kare oyma gibi yapılmış.
Ha, evet.
Burada şimdi. Bak bu inançları Roma'da yaptı.
Nereye gidiyor bak.
Dur. Bu inançları Roma'da yaptı.
Hı.
Bizans'da yaptı. Bak yeri geldi Pers'te yaptı. Anladın mı? Bak şimdi Pers'te yaptı. Bak şimdi Roma diyelim hadi burayı şimdi. Örneğini vereyim. Burası su çanağı. Burada şimdi yağ yakılır, sunum yapılır. Şarap o zaman sunum yaparlarmış. Yağ yakarlarmış. Yani belirli bir inançlar. Şimdi buradaki akıntı. Bak şu akıntıyı görüyor musun? Bak akıyor. Bak gelin.
Nereye gidiyor?
Bak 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 bak. Kanala bak arkadaşlar. Bak kanala bak nasıl yapılmış bak.
Kanalı görüyor musunuz? Bak aşağı tak mezarın içine. Gördünüz mü arkadaşlar? Buradaki sunumda yapıldığı zaman sunum buradan aşağı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu örneği de vereyim. Bak şimdi burayı da su doldurak başka. Hadi bir sunum yapalım. Suyu doldurduk. Suyu doldurduktan sonra nereye gider? Yönü aşağı mezara.
Aşağı.
Görüyor musun?
Ya.
Böyle bir anlatıyorum size ki değerimi bilin bak arkadaşlarım. Anladım, doğru değil mi?
Gerçekten ha.
Ya bu bilgileri bir yerde bulabilirler mi başkan? Doğru söylüyor. Parayla satın alabilirler mi bu bilgiyi?
Yer bulamazlar. Bilgiyi bırak. Buraya göremezler.
Başkan burada da bir tane sunak var. Mezar var. Bak sunum yapılmış. Aile mezarı. Bak.
Ha.
Büyük. Küçük. Görüyor musun bak.
Başka bunun içinde çocuk mezarı olur mu ya?
Bunun içinde zaten çocuk mezarı var.
Ha.
Bak sunum.
Evet. Küçük çünkü.
Burası. Küçük çocuk mezarı.
Küçük küçük doğru.
Statüsü yüksek.
Çocuk mezarı bura.
Ama burası var ya, altta kapak var bence. Toprak doldurmuş da altta kapak var.
Kapak mutlaka var.
Bak. Burada bak bir şey var, işlemler var.
Ha.
Başkan V'ye yakaladım, gel. V.
He ya.
Dur şimdi bak. Bak. V. V. V'nin uzun yönü nereye taraf ölçelim mi? Şurası kısa. Şurası uzun değil mi?
Orası uzun.
Bu yöne git diyor değil mi?
Bu yana gel bakayım.
Şurayı gördün mü? Figürü.
He.
Yılan gibi.
Abo.
Bak başkan burayı da V'yi yapmış. Bak.
He.
Bak. Burada dur. Of lan bura ne böyle aşağısı? Anam. Şura kesme. Şurada bir kesme var başkan. Akıntı burada mezar bak aynı. Gel. Gördün mü?
Aa.
Şurayı bir görüntüleyeyim hele. Sen şu arkama gelsene şurayı.
Tamam sen geç.
Şöyle bir güzel anlatayım. Şu V'yi çok soruyorlar biliyor musun? Başkan şu V'yi soruyorlar ya.
Evet.
V işaretini anlatayım.
Anlat sen.
Mezarında canlı tespit edeyim bunları. Şimdi arkadaşlar V işareti dün biri yazıp duruyordu.
He.
V işaretinin uzun yönünde araştırma yapacağız. Mezarı temsil eder, mahzeni temsil eder. Yeri gelir kaya kasayı da temsil eder. Kaya kasasını da temsil eder.
Ve uzun çok.
<clears throat> Hazineyi de temsil eder. Şimdi V'nin burası kısa, şu yönü uzun başka. Bize ne diyor? Şu yöne doğru git diyor. Görüyor musunuz? Şu yöne gideceğiz. Ama burayı geldik bir V yapılmış başkan. Görüyor musun? Üçgen gibi.
Üçgen.
Uzun yönü neresi? Burası. Burayı geldikten sonra burayı bir üçgen gene V yapılmış. Oyma ama.
Bu yanıyı gösteriyor bana.
Bak. Görüyor musun büyüklüğü? Bak o tarafı dar. Arkadaşlar V'nin bak. Bu tarafı uzun bak. Görüyor musunuz? Böyle gel diyor. Böyle geldim. Geldikten sonra sunu çanağını buldum. Sunu çanağında ben burada şimdi sunum yapılıyor. Zamanında burada Şarap, yağ yakılır, belirli bir sunumlar yapılır, para atılır.
Gerçi suyu sudan
Yani o zamanki cenazeye sunum yaparlar mı? Sunu çanağı diyoruz buna.
ilaçlar
Şimdi burada yapılan sunu çanağının akıntısına bakalım. Doluyor ya burayı sunu çanağı, şarap marap sunum.
Evet.
Akıyor, nereye akıyor başkan? Tak mezara akıyor.
Yere akıyor.
Mezarı gördün mü? Yine kuyu şeklinde mezar. Bak.
Önü kapatılmış bak.
Önü ora kapatılmış.
Şu
Bak şurayı görüyor musun? Bak burası kapatılmış. Bak sunak nerede? Gizli. Görüyor musun?
evet.
Bak.
Doğru.
Burada. Yani V'yi de uzun yönünde araştıracaksın. Büyük sunu çanağının içinde ama burasını bak şimdi. Burası aile mezarı ama. Bak kuyu şeklinde yapılmış ya burası.
Evet.
Buradan kuyu şeklinde aşağı iniyorsun. Odalara iniyorsun.
Ha.
Böyle bir sistem. Bak şurada görüyor musunuz sistemlere bak. Bir yön bu yanı giden oda var. Bir yönde de oda bu yanı verilmiş. Burada en az 4 tane oda var. Bak şöyle de görüntüleyelim gel. Şöyle. Gördün mü? Burası aile mezarlığı. İlk aşağıdan başladığımızda dedim ya aile mezarlığı diye. Böyle gidelim. V'yi de anlattık.
Bura hep mezar ya bura.
Buralar mezar. Bak buralar da mezar. Bak başka.
Hep mezar bak.
Bak al mezar. Ha yukarıda sunu çanağı var. Bak gene aynı. Gördün mü bak. Burası mezar. Gel şöyle gidelim.
Burası komple mezar ya. Mezar zaten burası belli.
Arkadaşlar bak bugün iyi bilgiler paylaşıyorum. V işareti, sunak işaretinin anlamlarını anlatıyorum. Burada da mezar var. Bak akıntıyı görüyor musun başka?
Evet. Aa.
Yapılmış. Aşağı iniyor. Bak mezarı burada.
Evet.
Sunu çanağı burada arkadaşlar. Akıntı yönünden hemen dibi. Burası da mezar. Kuyu şeklinde görüyorsunuz. Bak burada da oyması varmış odası bak başka.
Evet.
Bak.
Hah.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Buradan akıntı yönü burası. Burada da aynı. Burası bir kuyu şeklinde bir mezar. Arkadaşlar burada biz bu videoyu bitiriyoruz. Güzel bilgiler paylaştım. Bak arkadaşlar bak.
Aa.
Bak.
Bir mezar da burada var.
Görüyor musunuz sunu çanağı? Burada da bir mezar var gizli. Kafası da kartal gibi yapılmış. Aşağı bakıyor. O sivri mi lan başkan?
Bakalım.
Dur hele şurası.
Sivri.
Bak burada da var. Sivri kafa çıkarılmış bak. Görüyor musun? Burası çevrilmiş bak. Gördün mü? Mezar.
Zaten belli ya.
Bak. Burası nasıl çevrilmiş arkadaşlar görüyor musunuz? Su çanağı da orada. Burası mezar. Burası dolu. Arkadaşlar buradaki videomu da sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.